Evet. 8. ünite son bölüm. Okuma parçamız var. La Pintura Española.
İspanyol resmi.
İspanyol resmi. Biraz yüksek ses.
İspanyol resmi.
Yani sanat olarak, tamam mı? Pintura aynı zamanda resim, tablo kendi anlamı da vardı ama burada İspanyol resmi, hani resim İspanyol saçma olur. O yüzden İspanyol resim sanatı olarak algılıyoruz. Evet, herkes bir cümle. Buyurun.
Diego Velázquez este reconocido pintor nace en España en el año 1599.
İyi. Cümleyi bitir, ondan sonra komple şey yapalım.
Y le conocemos como uno de los mejores pintores españoles. Başlayayım mı?
Hı hı.
İspanyol ressamlarının arasında mejores.
Ha yok, virgüle kadar yap, ondan sonra ben de nereye çeviriyor diye bakıyorum.
Ha, tamam. Tamam.
Virgüle kadar gel, sonra öbürünü V diye bağla. Ne olacak?
1599 yılında İspanya'da doğmuş tanınmış bir ressam.
<laughs> Şimdi ne yapıyorsunuz? Nacer fiili senin ana fiilin değil mi? O en arkada kalacak.
Evet. Doğdu.
Este reconocido pintor senin öznen. Oraya alıyorsun, ondan sonra arkadan toplayıp geliyorsun. Bu meşhur, tanınmış, bilindik, işte unutulmayan, vazgeçilmez ressam. Sonuna geliyorsun. 1900, aman 1500
1599'da İspanya'da doğdu.
doğar.
Doğar.
Geçmiş zamanı bilmediğimiz için bu metin hala geniş zamanda.
Evet.
Yani geçmiş zamanda olan olayları da geniş zamanda anlatabildiğiniz için seviyemize uygun <laughs> evet.
Hikayeleştiriyoruz. Y le conocemos como uno de los mejores, uno de los mejores pintores españoles.
Uno de los mejores pintor.
İspanyol ressamlarının tanınmış İspanyol ressamlarından biri, en tanınmış.
En iyi, tanınmış değil de en iyi İspanyol ressamlarından uno, biri olarak
En iyi. Ha, en iyi. Uno bir tanesi. Biri olarak.
tanıyoruz. Onu, le conocemos, onu, değil mi?
Ha, tamam. Tanıyoruz. Biz tanıyoruz.
Onu en iyi İspanyol ressamlarından biri olarak tanıyoruz.
A Diego Velázquez le gusta mucho captar la mayor cantidad de naturalidad en sus pinturas. Diego Velázquez Resimlerinde doğallıktan çok sayıda, yani çok sayıda doğallık yakalamayı hoşuna giderdi.
Aynen. Yok, hoşuna gider.
Hoşuna gider.
Hala geniş zaman.
Aynen.
Evet, hoşuna gidiyor. Captar la mayor cantidad de naturalidad. Naturalidad doğallık.
Hı hı.
Mayor cantidad işte orada en yüksek sayıda, yani en çok onlardan yakalamayı, ne kadar çok doğallık varsa resimde o kadar çok hoşlanıyor bu işten. Doğallığı çok yansıtmayı seviyor deriz biz herhalde, değil mi?
Ön planda.
Yani.
Veya doğallığı ön planda tutmaya. Evet, o da o doğallığı sayıp ondan yüksek sayıda diye ifade etmiş. Değişik bir ifade. Hı?
Su método y su luz dan la impresión de la estar viendo una fotografía. Metodu ve
Işığı.
ışığı fotoğrafa bakar gibi bir izlenim yaratıyor.
Güzel bağladım valla, nasıl toparladım ama. <laughs> Fotoğrafa bakar. İmpresyon da var. Bakar gibi bir izlenim yaratıyor. Evet, o izlenimi veriyor. Dar. Tamam mı? Hakikaten fotoğrafik kalitede resim yapabiliyor. Baktığınız zaman gerçekten böyle bugünkü Polaroid'le çekilmiş gibi resim yapabiliyor adam. Ah Diego Velázquez'im, sen bir paragraflık adam mısın ama ben bunu bir ders, bir saat falan anlatıyordum değil mi derste? <laughs>
Tiene el puesto de pintor de cámara, el cargo más importante que cualquier pintor puede recibir de la corona española.
Corona Española, evet.
Ben bunu çevirmek istemiyorum.
<laughs> Şimdi burada kamera mı hakikaten?
Değildir.
Yani 1500'lerden bahsediyoruz değil mi?
Tabii.
Daha telefon yok.
Yok.
Kamera ne olsun? Aha.
Ne olsun diye.
Ne olsun? Ne diyor ikinci şeyde? La Corona Española nedir?
Kraliyet ailesi yani taç demek korona ve aynen
La Corona taç. Aynen öyle. La Corona Española dediği zaman İspanyol kraliyetinden bahsediyor değil mi?
aile. Aynen.
Dolayısıyla oradaki kamera şimdi ne olabilir? Bir fikrin var mı?
Ressamı yani onlar nasıl denir?
Ha?
İzleyip mi?
Hayır. Pintor de cámara. Pintor de cámara. Yani bir şeyin, kameranın ressamı.
Kameranın resmi. Yani ressamı.
Ressamı.
Oradaki kamera dediği
Aile mi? Yani şey mi?
asiller ailesi ama.
Aynen öyle.
Yüksek kalite.
Asil tabaka.
Asil tabakanın. Aynen öyle.
Burjuva.
Yok, Burcu bir altı oldu galiba.
Abartı.
Kraliyet ailesinin.
Kraliyet, yani saray ressamı diyelim ona.
Saray
Saray ressamı.
Tamam.
ressamı.
Saray ressamı diyebiliriz ona.
Hı.
Tiene el puesto de pintor de cámara. Saray ressamlığı görevi vardı.
Aynen.
Görevi var, pardon, tiene. El cargo más importante.
En Görevi.
En önemli görev. Que cualquier pintor puede recibir de la corona española.
Görev.
Korona.
Ya işte tamam, <laughs> beşinci kez geçiyor.
<laughs>
Okey, tamam. <laughs> Herkes bir tek senle bir korona de de rahatlasın insanlar ya valla.
Taç. Korona taç.
De korona.
Corona evet.
Ha.
Taç.
İşte İspanya, İspanyol kraliyet, ha, kraliyeti işte Corona Española dediğimiz İspanyol kraliyetinin.
O zaman işte kraliyet.
Cualquier pintor puede recibir de la corona española.
Herhangi bir ressamın resmi
Ressamın kraliyetten alabileceği en önemli ünvan.
alabileceği yani en yüksek ünvan.
Görev.
Görev. Evet.
Cargo burada görev.
Ha, görev.
Çaktırmadan sözlüğe bakıyor da.
Durante su periodo bajo las órdenes de Felipe el Cuarto. Tamam, bitireyim mi?
Bitir.
Realiza sus obras más conocidas como Las Meninas y Las Hilanderas.
Hı hı.
O zaman 4. Felipe'nin döneminde mi?
Ne? Görevi altında, onun
Görevi altında. Tamam, görevi altında. Okey, tamamdır. Görevi altındaki
daki veya emri altında diyelim. Emri, görev saçma oldu. Emri altındaki dönemde veya dönem boyunca realiza sus obras más conocidas,
dönemde. Hı. Yoğun en en önemli eserleri mi?
en önemli veya en bilindik, en tanındık eserlerini gerçekleştirir.
Obras en büyük gerçekleştirdi, yaptı.
Las Meninas,
Las Meninas y Las Hilanderas.
Meninas, nedimeler diye çevirebilirsiniz.
Nedimeler, ha tamam. Nedimeler ve şey dikiş nakış.
Dikiş <laughs> İplikçi, çıkrıkçı.
<laughs> İplikçi. Çıkrıkçı.
Tam çıkrığın başında çalışan kadınları gösteriyor. Evet, Meninas yandaki resim. Herkesin hayatında muhakkak en az bir kere gördüğü bir resimdir. İşte evet, Velázquez'in resmidir o. Sadece bu resim hakkında bile bir saat konuşabilirim.
Evet.
Başlayayım mı?
Tamam.
Hiç sevmem Diego Velázquez. Hiç.
Şimdi burayı da ben çeviriyorum.
Bayılıyorum adama. Niye?
Sobre su vida. <laughs>
Ha, peki tamam hadi.
Sobre su vida personal se sabe muy poco.
Peki.
Burada da diyor ki özel hayatı hakkında çok az şey biliniyor.
Bilinir.
Bilinir.
Hep şimdiki zamanda kalıyoruz.
Evet, bilinir.
Evet.
Özür dilerim.
Özel hayatı hakkında az, evet.
Çok az.
Çok az şey biliniyor.
Tristemente enferma de viruela y fallece en el año 1660.
<laughs> S, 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 T, S, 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 T. İşte öyle 600 olmasın o.
1660. 600, ne? 660.
1660. Ha. S, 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 1660 oluyor. S, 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 S. Hı hı.
Pocos días antes que su esposa.
Ha.
Ne yazık ki yani üzgünlük de gibi bir şey.
Ha. Hı hı.
Kıza neydi bu çiçek hastalığı
Viruela. Ha.
yakalanıyor ve işte 1660'ta ölüyor. Eşinden birkaç gün önce.
Okey. Ama ölmek fiili değil, o morir fiili değil, fallecer fiili.
Vefat.
Fallecer vefat. Aynen. Bizde de vardır değil mi? Hani bazen ölmek fiilini kullanıyorsunuz, bazen vefat diyorsunuz, bazen işte imamın kayınına bindi, hakkın rahmetine kavuştu. Bir sürü tabiri var bunun. Fallecer vefat etmek. Tamam.
Kibarlaştırılmış.
Aynen öyle. Fallecer. Dolayısıyla fallece en el año 1660. Ya bu kadar az mı anlatılır bunun hakkında? Neyse. Geçelim Dali.
Salvador Dali.
Evet.
Salvador Dali nace el 11 de mayo de 1904 en Figueres, España.
Hı hı.
Salvador Dali 11 Mayıs 1904'te İspanya'da doğar.
İspanya'da Figueras'ta doğar. Ha.
Figueres'te doğar.
Figueras da şeyde miydi? Valencia taraflarındaydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Valencia, Barcelona o köşede olması lazım. Evet.
En el año 1921, después de la muerte de su madre, que muere de cáncer, le admiten en la Escuela de Bellas Artes en Madrid, de donde le expulsan <laughs> dos veces porque tiene un estilo excéntrico y anarquista.
Bir tane cümle yapacaksın en nihayetinde. <laughs> Evet.
1921 yılında annesinin ölümünden sonra ki annesi kanserden ölüyor, ölür.
Hı hı. Hı hı. Ölür. Hı hı.
Madrid'de Güzel Sanatlar Okulu'na kayıt yaptırıyor ya da girmeye hak kazanıyor mu?
Hayır. Yok. Le admiten.
Ona
Onu le admiten.
Admiten.
Çağırıyorlar.
Kabul ediliyor.
Kabul ediyorlar.
Çağırıyorlar, ha, kabul ediyorlar.
Kabul ediyorlar.
Tamam.
Aynen öyle. Admitir, kabul etmek. Aynen öyle. Kanserden ölen annesinin ölümünden sonra. Ay, ne kadar kötü bir cümle olmuş. 1921'de Madrid Güzel Sanatlar Okulu'na onu kabul ediyorlar. De donde le expulsan dos veces.
Hı hı.
Oradan iki kere atılıyor.
İki kere onu atıyorlar. Değil mi?
Atıyorlar.
Le expulsan gene onlar atıyorlar.
Aha, aynen. Onlar atıyorlar.
Porque tiene un estilo excéntrico y anarquista. Çünkü
Anarşist ve aykırı, yani aykırı değil de tuhaf,
Tuhaf,
aykırı, işte anarkiste aykırı, excéntrico
aynen. Aykırı ve tuhaf mı denir?
tuhaf, kaçık,
tuhaf, kaçık,
Değişik
acayip.
acayip, değişik bir tarzı var.
hareketlerinden dolayı tarzı.
Yok, hareketlerinde bir şey yok çocuğun.
Tamam. <laughs>
<laughs> Değişik ya o.
Okulu yakmadı.
Hareket dedi.
<laughs> Tarzından, o stilinden dolayı, tamam mı?
Tamam.
Güzel. Evet. Adamı okuldan iki kere atıyorlar. Adam hala dünyanın sayılı sürrealistlerinden biridir. Olarak hala da kabul edilir yani. Devam.
En Paris conoce a Pablo Picasso y se une a su grupo de pintores.
Hı hı.
Paris'te Pablo Picasso ve
Ve hayır, Pablo Picasso. Conoce a Pablo Picasso.
Pablo Picasso'yu
Tanır. Onunla tanışır.
tanır, ha, onunla tanışıyor.
Biz ile tanışır dediğimiz için orada bir con arıyor gözümüz.
Tamam, aynen.
Ha, conoce a. Onunla tanışır. Y une a su grupo de pintores.
Tamam, Pablo ve onun arkadaş grubu
Nasıl bir arkadaş grubu bu?
onun gibi.
Değişik.
<laughs> Onun gibi bir arkadaş grubu var. Onlara takılıyor. Yani Grupo de Pintores.
Şey,
Ressam grubuna.
ressam grubuna.
Heh, onun ressam grubuna katılır. Arkadaş grubu.
Ben orayı söyledim gibi kafamda geçti ama.
Aa yok, arkadaş grubu dedin sen. Çünkü grup deyince arkadaş grubu beyin altı.
Ha, pardon. O direkt dilden kaynaklı, pardon.
Aynen. Evet. Buyurun.
Allí también conoce a su mujer, Gala Eluard.
Hı hı.
Orada aynı zamanda karısıyla, yani Gala Eluard'la tanışıyor. Tanışır.
Hı hı. Orada Gala Eluard eşiyle tanışır.
Aunque es un famoso artista del estilo de la pintura surrealista, le expulsan de la sociedad surrealista.
Evet.
Sürrealist resim
Resim.
şey, sürrealizm o zaman çevireyim.
Yok. Famoso artista de surrealismo.
Tamam.
Ünlü sürrealist
Ünlü sürrealist bir ressam sanatçı olmasına rağmen sürrealist toplumundan onu çıkarıyorlar, atıyorlar.
bir sanatçı olmasına rağmen onu atıyorlar. Aynen. Oradan da çıkarıyorlar.
Bu ne arkadaş?
<laughs> Adam her yerden atıyorlar, yazık ya.
Biraz yani hani şey değil, bilmiyorum. Onun hakkında biraz bir şeyler okuyayım. Bak Velázquez hakkında konuşamadım şimdi. <laughs> Burada alırmışım, götürürmüşüm. Davranışları da biraz tuhaf. Yani sürrealizmi sadece resimde yaşamıyor, hayatında da yaşıyor ama.
Kendi de sürüyor.
Kendi de sürrealist gerçekten.
Bıyığından dolayı.
Yani o dönem için mesela çok kopuk işler yapıyor.
Bir delinin hatıra defteri değil tabii. O Dali'nin de var öyle bir tane. O da deli zaten. Hani deli olarak tabir ediliyor hakikaten. Halbuki deli değil. Hayır, o sürrealizmi hayatında da yaşıyor. Sabahleyin kalkıyor, bornozu giyiyor.
O da çok çalışıyor çünkü.
Ay diyor, ben bugün diyor lahanaların üzerine diyor sokakları dolaşmak istiyorum. Çağırıyor şeyini, şoförünü. Arabanın içine lahanaları koyduruyor. Üstüne yatıyor. Sokak sokak geziyor. Yani o sürrealizm hayatında da yaşıyor. Dolayısıyla deli diyorlar adama. Değil. Yani onu her haliyle yaşıyor adam.
Çok iyi. Keşke arkadaşım olsa.
Ama işte nereye kadar dayanacaksın? Dolayısıyla o toplulukta da hani büyük bir ihtimalle adama dayanamamışlar. <laughs> Tabii bir sürü alt metinler falan var. Bir sürü farklı farklı şeyler de var altında. Maalesef mesela en çok şeyle hala anılır. İşte Hitler yanlısı, Nazi yanlısı olmasıyla işte onu savunduğu cümleler de anılıyor. Ama Allah bilir o nasıl bakıyordu ona. Yani bir de onu düşünmek lazım. Onun penceresinden o hayatı görmek lazım. Ona bakarsanız 1930'lar herkes nasyonal sosyalisti.
Ferdinand.
İngiltere bile öyleydi ya. Yapmayın. Hani dünyanın her tarafı o akıma bir sempati duyuyordu. Ama adam bunun başına patladı, o ayrı. Bir sürü insanın başına patladı gerçi de yani. Değil mi? Hani bakış açısı çok önemli. Nasıl baktığı önemli o işe. Yoksa yargılamak kolay.
Her şey.
Evet. Buyurun.
Le gustan las manualidades y hace escenas con objetos y dibujos de papel, colocándolos en un espacio también hecho de papel como si fuera un teatro.
Vallahi bütün şeyler de sana denk geldi.
Gerçekten hiç isteyerek olmaması.
Nasıl?
Gerçekten.
Arada
<laughs>
<laughs>
bunu da ben yapayım dedi ya, orada hesapladım hepsini.
Ben onu <laughs> sadece onu hesaplamıştım. Diğerlerini hiç görmedim. <laughs> Özür dilerim.
<laughs> Yaparız bir şey değil.
Tamam. Le gustan las manualidades.
Manuelli
Yani el işi.
el işini seviyor.
Aynen öyle. Elle yapılan iş, el işini.
Seviyor.
Aynen.
Hoşuna gidiyor.
Hace escenas con objetos y dibujos de papel.
Kağıda çizimler ve sahne mi?
Kağıt çizimleri ve objeleri sahnelemeyi.
Ve sahne işi mi?
Yani o sahneyi onlarla yapmayı seviyor.
Hı.
Yani resimde bir sahne yaratıyorsun ya.
Hı hı.
O sahneyi kağıtlarla yapmayı, yani sanki kağıtmış gibi
Hı.
veya kağıt çizimleriymiş gibi sahnelemeyi seviyor. Colocándolos en un espacio, onları bir boşluğa yerleştiriyor.
Boşluğa yerleştiriyor.
También hecho de papel. Onlar da kağıttan yapılmış gibi.
Kağıttan
Como si fuera un teatro.
tiyatroymuş gibi.
Aynen, tiyatroymuş gibi bir sahne tasarlıyor kafasında. Onun üzerinden gidiyor. Tamam.
El 23 de enero de 1989 fallece en el Hospital de Figueres a los 84 años. Şöyle 84 yaşında Figueres'te hastanede, Figueres Hastanesi'nde vefat etti.
Hı hı.
23 Ocak 1989'da.
Tamam.
Hı hı.
Neredeyse çok güzel çevirdim. <laughs> Ama neredeyse.
<laughs>